O 5 milyar gibi harcanan parayı ispat etmeyen şerefsizdir, namussuzdur. Ezbere konuşmasın arkadaşlar. Ben haksız değilim. Buraya çıkıldı, dedi ki maskede yolsuzluk var. Müfettiş geldi, inceledi, hiçbir şey yok. Kömür alımında yolsuzluk var. Onlarca defa her burada sahneye çıkıldığı zaman bir iftira atıldı. Ne oldu? Bir tek ne dava açıldı ne bir şey oldu. At iftirayı, çamura at, izi kalsın. Ben diyorum ki değerli arkadaşlar, bunun artık bitmesi lazım. Bir samimi olarak diyorum ki el uzatıyorum. Sayın belediye başkanları, hepiniz kendi ilçenize, kendi beldenize söz verdiniz. Beraber hizmet edelim dediniz. Hizmet etmek istiyorsanız buradayız. Başımın üstünde yeri var. Ama aynı şekilde davranmak istiyorsanız iki tane yol var. Ya hasım gibi davranacaksınız ya hısım gibi. Ben hısımlı size teklif ediyorum. Gelin beraber çalışalım diyorum. Eğer bu şekilde çalışmak isteyenler varsa, eğer buna karşı, buna aykırı hareket edersem o zaman bu kürsüye çıkıp istediğinizi ortaya bir laf atıp ondan sonra hep geri çekinilir. Değerli arkadaşlar, ben haksız değilim.
Bizler gönüllere yol yapacağız derken asfalt tonajı hesabı yapanlardan olmadık. Mutluluğu pahalı heykel ve oyuncakların sağlayacağını değil, adaletin sağlayabileceğini hiç unutmadık. İçin seçimi kazanır kazanmaz ilk akşamki konuşmamızda bu bir zafer değildir. Ne zaferi? Zafer düşmana karşı kazanılır. Bizim karşımızda düşman yok dedik ve Ankara'da teraziyi betona, ranta, plastik ve demire göre değil, hakka, ihtiyaca, doğruluğa göre tarttık. Eskiden bu kentte sosyal yardım belediyeciliği uygulanıyordu. Oysa biz sosyal belediyeciliği tercih ettik. Sosyal yardım belediyeciliği bir tüccarı zengin ederek içerisinde günü geçmiş ürünlerin yer aldığı gıda kolilerini herkesin gözü önünde halka dağıtmaktır. Halkın asıl ihtiyaçlarından uzak kalmak ve halkı sadece senin dağıttığın kolye hapsetmektir. Plansızdır, umarsızdır ve amaçsızdır. Benim yaşımda olanlar mutlaka hatırlayacaklardır. Eskiden Hint filmlerinde fakirin çocuğu fakir, suçlunun çocuğu suçlu olur gibi çok önemli bir film vardı. Yine sosyolojide yer alan derin yoksulluk tanımına göre ise yoksulluğun anneden kıza, babadan oğula, yani yeni kuşaklara devredildiğinden bahsedilir. İşte bunu değiştirmek sosyal belediyeciliğin işidir. Biz bu yüzden çocuklar büyürken protein alsınlar diye et ve süt desteği veriyoruz. Onlar üşümesinler diye doğalgaz desteği, okullarına gidebilsinler diye servis desteği sağlıyoruz. Ki eşit bir şekilde eğitimlerinden uzak kalmasınlar diye internet desteği, her eğitim döneminin başında kırtasiye desteği veriyor ve Türkiye'de ilk defa uygulanan YKS, LGS sınav ücretlerini ödüyoruz. O çocukların doğumundan hayata atılacakları yaşlara kadar eşit şartlara sahip olmalarını, maddi imkansızlıkların onların suçu olmadığını bilmelerini, okumalarını, Kendilerine, ailelerine, kentlerine ve ülkemize faydalı gençler olmalarını istiyorum. Üstelik bunu yaparken başkent kart sistemiyle bir tüccarı zengin etmiyor, destek ekonomisini kentin tamamına yayıyor, esnafımıza da büyük bir destek vermiş oluyoruz. Böylece halkımız da gerçek ihtiyaçlarını istediği yerden rahatlıkla temin edebiliyor. İşte sosyal yardım belediyeciliği ile sosyal belediyecilik arasındaki fark budur. İşte bir kentteki en çılgın proje bize göre budur.
Değerli arkadaşlar, saygı gösterdiğiniz kadar saygı görürsünüz. Ben Ankara halkının oylarıyla seçilmiş bir belediye başkanıyım. 2-3 defa toplantı yaptık. Tüm belediye başkanlarına ısrarla şunu söyledim. Ya arkadaşlar, ilçenize yapılacak ne varsa bir güzel projeyle getirin, temeli de beraber atalım. Yani bizim dönemimizde buraya bir iz bırakmış olalım. Bir kişi gelmedi arkadaşlar. Bazıları seçim kaybetmeyi hazmetmemiş olabilir. Benim ağzımdan daha bir tane belediye başkanı için paylaşımlarımın içerisinde direkt hedef alarak bir tane sözüm yok. Ama bazı arkadaşlar işte biraz önce Kazan Belediye Başkanı yaptığı gibi beni etiketleyip benim de kendi takipçilerim sayesinde o ağır eleştirisini beni kullanarak yapıyor. Beni kullanmasın, kendi tweet adresinden istediği tweet'i paylaşabilir. Buna kimse karışabilir mi? Ama beni etiketlediğiniz zaman burada bir suistimal var. Benim hakkım suistimal ediyor. Benden izin almadan da bunu yapılması doğru değil. Şimdi devam edelim. Mansur. Sahtekar diyecekler herhalde de diyememişler. Ben bunu ayağa kalkıp göstermek istiyorum. Şimdi bakın, araç sayısını azalttık derken gittiler diye ihale yaptılar. İhaleleri araçlı yaptılar dediler. Buraya geldik. Hülleci Mansur, AK Parti Başkan Yardımcısı. Ahmet Gül, CHP'li Ankara Büyükşehir Belediyesi kontosu, kazı falan filan, bu o başka bir şey, o değil. Şu araç kiralama ihalelerini, bütün ihalelerini yüklenici firmaya araç tahsis şartı koyarak hem belediyeyi zarara uğrattı hem araç sayısını arttırdı. Devam edelim. Devam edelim. Belediye minibüste geliyorum gidiyorum diye algı sürdüren Mansur Yavaş'ın, bu arkadaşımız belediye meclis üyesi herhalde, Ankara'nın parasıyla makam aracı filosunu gereksiz yere genişlediğini biliyor musunuz? Ramazan günü orucu böyle bozuyorsunuz. Geldik Hülleci Mansur, Aysun Pekmez gene aynı arkadaşımız. Baki Demirbaş, Baki Bey siz buradasınız, hakkımı helal etmiyorum. Bu paylaşımı siz yaptınız, devam et. Murat Köse, bu başka bir şey, bununla alakası yok. Sözünde durmadı falan filan diyor. Oradaki beceriksiz lafını da size iade ediyorum. Yalanlara devam ediyor. Fatih Bey bu sizin. Size de hakkımı helal etmiyorum. Orucunuzu böyle bozdunuz. Devamı gelecek. Devam et. Gene Murat Köse bir geri gel bakayım. Ankaralı kandırarak aynı şeymişti. Geç.
Mansur Yavaş'ın ihalede yaptığı firmalardan araç tahsisi istediğini biliyor musunuz? Sinan Bey burada mı, gitti mi? Gitmiş. Tuğba Aydos resmi web sitesinden projeye ait ihalede yüklenici firmadan 16 sınıf otomobil, 2 adet Passat istediğini biliyor musunuz diyor. Zekai Kaya araç ihaleme belli ki bak palavracı Mansur, kurnaz Mansur. Geçin bakayım. Bu arkadaşlarımızın hepsi de bir tweet atmış veya bu konuda paylaşmış. Niye? İhalelere araç sayısı koyarak belediyeyi zarar uğrattı diye. Geçin bakalım. Fen İşleri Daire Başkanlığı tarafından 2012-2017 yılları arasında yapılan ihalelerde talep edilen araçların listesi. Bizden önce belediyenin yaptığı ihaleler. Geç, çevir. İlçe belediyeleri ve kurumlarınki dahil. Fen İşleri'nin 2012-2017 ihaleleri. Aç kızım şunu. Tamam, bekliyorum. Evet. Ankara Büyükşehir Belediyesi bizden önceki dönemde ilk önce ilk tweet'i eski başkan atmış. Yaptığı ihaleler, al şu kenardaki yazıyı. Etimesgut Belediyesi aynısını yapmış. Kuzey Ankara şu yapılan ihalelerin hepsine bir bakın. 2010 adet, 5 adet, 2016 adet, dizel binek, 3 adet en az 2010 model. Bunları kim istemiş? Buna da sahtekar diyecek misiniz arkadaşlar? Buna da kurnaz diyecek misiniz? Ayıp değil mi? Günah değil mi? Kendinize yakıştırıyor musunuz? Ben size yakıştıramıyorum. Devam et. Ulaştırma Bakanlığı'nın da var. Bakın aynısı. TOKİ'nin de var. Mamak Belediyesi. Buyur buradan yak. Kendin bu ihaleyi yapıyorsun. Hiç olmazsa tweet attırma. Siz grup başkanısınız.